Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberde karşınızdayız. İsrail'le normalleşen ilişkiler. Ankara neden ısrarcı? İki sebebi var. Türkiye ile İsrail ilişkilerinde yeni bir dönem başlıyor. İki ülkenin cumhurbaşkanları önümüzdeki ay yüz yüze görüşecek. Gazeteci Burhanettin Duran, Ankara'nın ilişkilerini düzeltmekteki stratejisine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Dünya kamuoyu Ukrayna krizinde Şubat ayında savaş çıkar mı ile meşgulken Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra İsrail ve Ermenistan'la normalleşme çabasına hız veriyor. Malum Ankara'nın son bir yıldır ABD, AB, Yunanistan, Ermenistan, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Suudi Arabistan'la ilişkilerinde yeni bir sayfa açma politikası yürütüyor. Bir taraftan ABD, AB ve Yunanistan'la gerilim düşürülse de henüz pozitif adımlar atılma aşamasına gelinmedi. Ancak Orta Doğu ve Kafkaslar'daki aktörlerle normalleşme süreci daha hareketli görünüyor. En hızlı süreç Birleşik Arap Emirlikleri ile yürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şubat'ın 14'ünde Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti var. Yine Ermenistan'la karşılıklı özel temsilciler atandığı gibi Ermeni Dışişleri Bakanlarının Mart ayında Antalya forma gelmesi bekleniyor. 3 gün önce de Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı ile Şubat'ın ilk yarısında Türkiye'ye gelmesiyle iki ülke arasında yeni bir dönemin başlayacağını söyledi. Bu açıklamanın ABD'nin EastMed projesine desteğini çekmesinden sonra gelmesi de hayli ilginçti. Sanki Washington bu kararıyla Tel Aviv'in Ankara'yla yeni bir sayfa açmasını kolaylaştırıcı pozisyon aldı. Böylece Tel Aviv, Atina'yı üzmeden Ankara'yla enerjide işbirliği yapmayı müzakere edebilecek. Yakın zamanda Suudi Arabistan'la da yeni adımların atılması sürpriz olmayacak. Mısır'la normalleşme sürecinin ise en sona kalmasının Kahire açısından dezavantaj oluşturabileceği ortada. Peki bugünlerde Türkiye neden ısrarcı bu normalleşme üzerine ve neden Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail, Ermenistan ve sıradaki diğerleri Türkiye ile normalleşmeyi önemsiyor? Bu sorunun iki cevabı var. İlki değişen bölgesel ve küresel düzen sebebiyle aktörlerin politikalarını gözden geçirmesi. İkincisi Türkiye'nin gerilim ve sert güç kullanırken elde ettiği kazanımları tahkim etmesini istiyor.